Sabah namazında e, camiye girdiğimde bir saf tam doluydu. İkinci safta ise iki kişi vardı. Yalnız imamın arkasında değil, duvarın kenarından safa başlamışlardı. Ben de tek kılmamak amacıyla o iki kişinin yanına durdum. Sonra gelenler de aynı şekilde bizim yanımıza durdu. Dolayısıyla imamın arkasında durulmadı. E, bu durumlarda ne şekilde davranmalıyım diye sormuşlar.
Cemaatin arkasında bir kişi varsa bu kimse imamın sağ tarafında durması gerekir.
Hı hı.
E, iki kişi olursa tercih edilen görüşe göre arkalarında durması gerekir.
Evet.
Ancak e, e, saf düzeni, yani safın başlaması tam imamın arkasından başlar.
Hı.
İmamın arkasında biri durur, onun yanında önce sağında, sonra sol, sağ sol, sağ sol, bu şekilde saf tamamlanır.
Hı. Evet.
Sual eden de diyor ki birinci saf dolmuştu ancak ikinci saf ise en sağdan başlamıştı. Oysa tam ortadan başlaması gerekir idi.
Ortadan başlaması lazım.
Ama en sağdan başladığı halde bu onlara uymayıp da kendisi ortada dursa safı bölmüş olacağından dolayı ayrı bir kerahat işlemiş olur.
Hı hı.
Bu da doğru değildir.
Ve tek de kalınmaması gerekiyor değil mi hocam?
Tek de kalınmaması gerekir.
Evet.
O yüzden bu uygun olanını yaptı. Onların yanına gitmekle.
Hı hı.
Ama burada tabii cemaati uyarmamız gerekir. Ee, yani saf düzenini sağdan veya soldan başlatmak değil, imamın arkasından beri başlatarak sağlı ve sollu doldurarak e, devam etmemiz, doldurmamız gerekecektir.
Evet.
E, buna dair sadece bir uyarıda bulunmamız, konuşmamız gerekir. Ama bu vakide oluşumla alakalı, tabii namazın bu sıhhatiyle alakalı mesele değildir.
Namazın sıhhatinde herhangi bir... Evet hocam.